Sanat kişiliğindeki 1. Klasik kalıpların sınırları dışına çıkması, 2. İletisini düş gücüyle abartarak yansıtması, 3. Eski değer yargılarını yerle bir etmesi, 4. Sağduyudan şaşmaması özelliklerinden hangileri nedeniyle Victor Hugo'nun Fransız romantizmini yansıttığı söylenebilir? Fransız romantizmini Lamartine'den ve Alfred Musset'den çok Victor Hugo'nun sanatçı kişiliği yansıtır. Burada gibi fazla olmuş, bunu çıkartalım. Şiir, nesir, roman, oyun gibi her alanda kalem oynatan bu doğurgan deha gerek biçimde gerek özde klasiklerin kalıplarını, kuramlarını, sınırlarını delip geçmiş. Klasik kalıpların sınırları dışına çıkmış. Geldi bile bakın ilki. Eski değer yargılarını alt üst etmiştir. İkincisi de geldi. Eski değer yargılarını yerle bir etmesi. Bunu da alacağız. Fransızlar Fransız ihtilali politikada neyse romantizm de Fransız edebiyatında odur derler ki çok doğrudur. Bencil kişiliğin susturulmasını, sağduyudan şaşmamayı salık veren Pascal'ların, Boileau'ların tersine Hugo, renksiz nesnelciliğin yerine ihtiraslı öznelciliği, sağduyu ve mantık yerine muhayyile cümbüşünü yeğ tutmuştur. Cevap 1 ve 3 yani B. Bu parçaya göre burnout sendromuna yakalanmak istemeyen bir kişiden aşağıdakilerden hangisini yapması beklenebilir? Burnout sendromunun ne olduğunu biliyor musunuz? Türkçe'de tükenmişlik sendromu olarak da adlandırılan burnout, kişiyi bedensel ve ruhsal olarak zorlayan bir etkene uzun süre maruz kalması sonrası ortaya çıkan bir tükenme hali. Tükenmişlik sendromu özellikle iş stresinin yoğun olduğu ve iş yükünün sürekli yüksek olduğu yerlerde çalışanlarda olmak üzere günümüzde oldukça yaygın olarak görülen bir sendrom. Ancak unutulmamalı ki işinizi yaşamınızın merkezine koymak ya da tam tersi hayatınızı her şeyin üstünde tutmak doğru yaklaşımlar değil. Her iki durum da hayatınızda ve psikolojinizde ciddi sorunlara neden olabilir. Çizdiğim kısımlarda aslında ne yapmamız gerektiğini söylüyor. Sorumuz dedi ya ne yapması gerekir? A. İş ve özel hayat dengesini kurarak bu dengeye göre bir yol çizmesi. Geldi bile cevap. Bakın iş, özel hayat dengesi. Burada ne demişti? İşi de yaşamın merkezine koymak doğru değil. Hayatı da her şeyin üstüne koymak doğru değil. Yani ne gerekiyor? Denge. B. Etkilendiği bir sorunu vakit geçirmeden gidermeye çalışmak. Sorun gidermekten hiç bahsetmiyor. C. İşine odaklanarak dış dünyadaki sorunlardan uzak durmak. Tam tersi zaten işe çok odaklanmaktan kaynaklanıyor. D. Yaşadıklarını bireysellikten çıkarıp toplumsal bir çerçeveden ele alması. Hayır, burada da yok. E. Çevresini kendisini ruhsal olarak yormayacak kişilerden oluşturması. Cevap bu da değil. Cevabımız A. Yazar bu parçadaki altı çizili cümleyle Türkçenin bir doğayı yansıtma gücü, 2 sözcük üretmeye uygunluk, 3 ses uyumunda mükemmellik özelliklerinden hangisine dikkat çekmektedir?
Denize doğru toprak yola inen kıvrıntılardan elim ayağım öyle yanmaya başladı ki kollarıma bacaklarıma kova kova dikensi kızgın kumlar boca ediliyor sanki. Göz kamaştıran güneşten az çok korunabileceğim ağaçlı yere daha var ama gel de dayan. Duramadım. Bakınca anlaşıldı. Bir yanımı ısırmakla kalmamış, öbür yanıma da atlamış gözle görünmez dişler. Ne anlamlı derleyip biçimlendirmiş Türkçe. Isırgan. İçim rahat artık. Isırgan dedim ya, biliyorum. Bakın şurada bir yanımı ısırmakla kalmayan, öbür yanıma da atlayan dişler. Burada ısırgan kelimesi doğayı yansıtıyor. Tıpkı bir hayvanın dişleri gibi bu bir ot olmasına rağmen ısırıyor. Yani doğadan alıyor adını. Diğer taraftan ısırmaktan ısırgan, yani yapım eki de var. Sözcük türetmeye uygunluk da var. O yüzden 1 ve 2 yani cevap D. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Burada olduğu gibi çıkarılamaz, söylenemez, gösterilemez, ulaşılamaz gibi olumsuz köklü sorularda önce şıkları okuyoruz. Oradan anahtar kelime belirleyip sonra metnimizi buna göre amaçlı okuyoruz. A. Son 10 yılda Türkiye'de ve dünyada enerji gereksinimi artmıştır. İşte burada Türkiye'de ve dünyada enerji gereksiniminin artması. B. Sürekli karbon salınımı dünyadaki doğal dengeyi bozmaktadır. Karbon salınımının dengeyi bozması. C. Enerji kaynaklarının bir kısmı insan sağlığını ciddi anlamda tehdit etmektedir. İnsan sağlığını tehdit etmek. D. İnsanoğlunun geleceği fosil yakıt kullanımının getirdiği olumsuzluklar nedeniyle tehlikededir. İnsanoğlunun geleceği tehlikede. E. Küresel ısınmanın yol açtığı kuraklık dünyayı açlık sorunuyla karşı karşıya getirmektedir. Küresel ısınmanın yol açtığı kuraklık dünyayı açlık sorunuyla karşı karşıya getiriyor. A. Son 10 yıla bakarsak dünyada ve Türkiye'de pek çok sorun yanında enerji, çevre ve istihdam sorunlarının öne çıktığını görüyoruz. Bu bağlamda en çok konuşulanlar ise global ısınma, sera etkisi, çölleşme, yenilenebilirlik, sürdürülebilirlik, farkındalık, yerel kaynaklar, bağımlılık, fakirlik ve ekonomi. Dünyada ve Türkiye'de artan enerji ihtiyacı ağırlıklı olarak fosil yakıtlardan yani petrol, doğalgaz ve kömürden sağlanıyor. Geldi işte bakın ne dedi? Dünyada ve Türkiye'de artan enerji ihtiyacı. A'da da söylemişti bunu. A buradan gitti. Bunun sonucu olarak da atmosferdeki karbon salınımı sürekli artıyor. Sera etkisi, kuraklık ve çölleşme sadece insanoğlunun geleceğini değil, tüm doğal yaşamı tehdit ediyor. İşte bakın ne demişti? Karbon salınımı dengeyi bozuyor. Burada ne dedi? Karbon salınımı sürekli artıyor. Sera etkisi, kuraklık, çölleşme gibi sonuçlar ortaya çıkıyor. B de gitti. Fosil yakıtlardan çıkan zararlı gazlar aynı zamanda asit yağmurlarıyla ormanlarımızı ve topraklarımızı tahrip ediyor. O zaman insanoğlunun geleceği, ormanlarımız ve topraklarımız geleceğimiz. Fosil yakıt kullanımının getirdiği olumsuzluklar nedeniyle tehlikede. Fosil yakıtlardan çıkan gazlar ormanlarımızı ve topraklarımızı tahrip ediyor. Bu da gitti. Hidrokarbon kaynaklı enerjilerin kanserojen olduğu da çok önemli bir gerçek.
Sağlıkla ilgili bir şey vardı. Nerede? Bakın insan sağlığını tehdit ediyor. Kanserojen olması insan sağlığı ile ilgili. Bu da gider ama E çıkmaz. Yani kuraklık ve kuraklığın getirdiği açlık sorunu metnimizde geçmiyordu. O yüzden cevap E. Bu parçaya göre tiyatro yazarından beklenen aşağıdakilerden hangisidir? Sahnede dekor, kostüm, ışık ve renk hakimiyetine yöneliş tiyatroyu hem bayağılaştırıyor hem de kendinden hayatı sözle anlatma sanatından uzaklaştırıyor. Sahneyi oyuncunun ayağına dolaşan, seyircinin dikkatini dağıtan süslerden, kartpostal manzaralarından temizlemek, sözün dışındaki her şeyi yalın bir sadeliğe götürmek gerekir. İşte tiyatro yazarı da bunu gerçekleştirebilmelidir. Aslında geldi son kısımda ne yapması gerektiği. Şuradaydı işte bakın. Buraya uygun bir cümle arayacağım. Okuyalım bakalım şıkları. A. Zengin bir dekor oluşturarak göze hitap etmek. Tam tersi, gereksiz dekordan arındırılmalı dedi. Bu olmaz. B. Toplumsallığı yakalayarak seyirci oluşturmak. Konumuz toplumsallık değil. C. Sözlerin etkileyiciliğini azaltacak ögeleri tiyatrodan uzaklaştırmak. İşte bakın o ögeler hangileri? Neymiş? Süsler, kartpostal manzaralar, sözün dışındaki her şey. Bakın sözün dışındaki her şey, sözün etkileyiciliğini azalacak ögeler. Bunların hepsi temizlenmeli dedi. Bakın temizlemek gerekir. Burada ne dedi? Uzaklaştırmak, cevap geldi bile. D. Oyun yazarken seyircinin eğitim düzeyini göz önünde bulundurmak. Hiç eğitim düzeyinden bahsetmedi. E. Merak unsurunu arttırarak seyircinin ilgisini devamlı tutmak. Hiç bundan da bahsetmedi. Cevap C. Bu sözler aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık söylenmiş olabilir? Önce metnimizi okuyalım. Ana fikri nedir, ne anlatıyor, ona göre sorumuzu da bulalım. Aslında bu ikisi aynı geni taşıyor. İki şeyden bahsediyor. Demek ki şıklarda ikili bir şey arayacağız. İki şey arayacağız. Hatta iki ayrı gövdeyi birleştiren baş gibi de düşünebilirsiniz. Çünkü biri ötekiyle hayat buluyor, biri olmadan öteki hareket edemez. Birinin ak dediğine diğeri siyah diyemez. Biri ötekini destekliyor, besliyor, büyütüyor ve var ediyor. Ancak iletişim araçlarının işlevine bakıldığında kültürü biçimlendirmedeki rolünün nedenli yüksek olduğu açıktır. Burada artık bize o iki şeyin ne olduğunu söyledi. Bakın, iletişim araçları ve kültür. Burayla ilgili bir şey gelecek galiba. Devamını okuyalım. Dolayısıyla medyanın ürettiği ve taşıdığı kültürün popüler karakterde olması kaçınılmazdır. Geliyor iki şey: medya ve popüler kültür. Popüler kültüre ilişkin pek çok kanaat ve davranışın kaynağı medyadır. İkisi birbirini doğuruyor dedi ya, aynı geni taşıyor ya. Popüler kültür ve medya. Ancak medya da bunu yoktan var etmiyor. Zaten işlemekte olan bir piyasaya kıyak geçiyor. Popüler kültür günümüzdeki görünümünü de büyük ölçüde medyaya borçludur. Popüler kültür, medya netleşti artık. Şıklarda popüler kültür ve medya arayacağım. Bu ikisi de aynı geni taşıyor dedi ya. Aynı geni taşıyanlar popüler kültür ve medyaymış. A. Medyanın modernleşmeyi üreten ve kitlelere ulaştıran bir işlevi olduğunu söyleyebilir miyiz? Burada popüler kültür yok, olmaz. B.
Hep medyayı suçluyoruz. Toplumun da bu olumsuz tutumu medyayı yanlışa sürüklemiyor mu? Burada da popüler kültür yok, olmaz. C. Anladığım kadarıyla siz popüler kültürü medyanın ürettiğini söylüyorsunuz. Doğru mu? Geldi cevap işte. Popüler kültür ve medya. O onu üretiyor yani. Bakın burada ne dedi? Aynı geni taşıyor, aynı gövdedeler. Biri ötekiyle hayat buluyor. Yani üretiyor. Cevap C. D. Nedir o halde popüler kültür? Neyle tanımlayacağız popüler kültürü? Burada sadece popüler kültür olduğu için olmaz. E. Medyanın sıklıkla geleneksel motiflere başvurmasını nasıl yorumluyorsunuz? Burada da sadece medya var. Cevabımız gelmişti zaten. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi okurun tanıdığı bir yazarın yapıtını okurken yapacaklarından biri olamaz? Bir yazarı yakından tanımak, onun günlük yaşam içinde çıkardığı sesleri bilmek, yapıtına belli bir mesafeden bakabilmeyi engellememeli. Yani tarafsız olmalısınız diyor. Çünkü yazıların son derece entelektüel bir sesi de vardır. O nedenle de yakın arkadaşımızın eğlenceli yazılarını okurken iyi bir yazarın zekice yorumlarını da okumuş olursunuz. Özellikle edebiyat ve sinema üzerine yazdığı yazılarında onun bu konulardaki derin bilgisini görüp bir kez daha hayran kalıyorsunuz. A. Yazarın bilmediği yönleri keşfetmek. Metnin geneline baktığımızda tanınmış olsak da bilmediğimiz yönlerini yazılarını okurken keşfedebiliriz. O yüzden bu olur. Yazarın yaklaşımlarındaki zekayı yakalamak, zaten söylemişti zekice yorumlarını görürüz diye. C. Yazara karşı ön yargılardan kurtulmak, ilk cümlemizde söylemişti. Demişti ki onu tanıyor olmanız ona belli bir mesafeden bakabilmeyi engellememeli. Yani ön yargılarından uzak ol dedi. D. Yazarın yazarlık yönünü tanımaya çalışmak. Bakın şuralarda söylediği derin bilgisine bir kez daha hayran olursunuz. Yazılarında onun bu konulardaki derin bilgisine, yani yazarlığına hayran olursunuz dedi. Bu da gitti. E. Yazarı günlük yaşamı içinde değerlendirmek. Tam tersi, öyle değerlendirmeyin, tarafsız bakın dedi. Bakın onu tanımanız sizin belli bir mesafeden bakabilmenize engel olmamalı dedi. Belli bir mesafeden bakın. O yüzden cevap E. Bu parçada sözü edilen annenin çocuğu için yaptıkları aşağıdakilerden hangisinde belirtilmiştir? Bir bilim insanı başarısının sırrını şöyle açıklamış. Çocukken bir gün elime aldığım soğuk su şişesi kaydı ve düştü. Annem sadece olayı gözlemledi, bana bağırmadı, beni cezalandırmadı. Bu suyu senin temizlemen gerekiyor dedi. Suyun görünüşü de çok hoş diyerek bana süngeri verdi. Dökülen suyu temizledim. Sonra birlikte yine şişeye su doldurduk. İki elimle nereden tutacağımı denedik. Dökmeden nasıl tutacağımı öğrendim. Annem kararı bana bırakmıştı, beni engellememişti. Son cümlede zaten geldi. Annem kararı bana bıraktı, beni engellemedi. A. Ona döktüğünü temizleme alışkanlığını daha küçük yaşta vermeye çalışma. Mesele döktüğünü temizleme değil. Bakın ne dedi? Başarının sırrı. B. Onu bir daha aynı şeyi yapmak için yüreklendirecek ortam oluşturma.
C. Karar verme sorumluluğunu çocuğa bırakarak onun kendisine güvenmesini sağlamak geldi. İşte annem kararı bana bırakmıştı. Karar verme sorumluluğunu çocuğa bırakma. Kendisine güveni sağlama beni engellemedi. Çocuk kendine güvendi, işi yaptı ve öğrendi. D. Boşalan şişenin tekrar doldurulabileceğini göstererek çocuğu eğitmeye çalışma. E. Kitaplardan öğrenemeyeceklerini öğreterek çocuğunu iyi yetiştirmeye çabalama. Cevap C.